Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA yirmi oynuyoruz. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Bugün arkadaşlar sizle FIFA yirmide belki de son kariyerimizi yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Ankaragücü kariyerine başlıyoruz arkadaşlar. Toplulukta anket yaptım. Ankaragücü açık ara fark attı yani. En günceli indir diyelim. Açık ara fark attı. Ankaragücü taraftarlarına buradan selamlar. Ee, abonelerimize de selamlar. Gerçekten çok şaşırdım ben. Tamam, Ankaragücü'nün seçilmesini anladım ama bu kadar fark atacağını hiç beklemiyorum arkadaşlar. yüzde altmış artış, küresel transfer ağı ilerle diyoruz. Şimdi avatarımız ya şu, hep bu adamı alıyoruz. Ben bu sefer şu siyahi abimizi almak istiyorum. İsmimiz tabii ki de Arda Sarı. Zaten kanalımızın adı da Arda Sarı. Arda Sarı diyoruz arkadaşlar. Uyruğumuz tabii ki de Türkiye. <clears throat> Türkiye'mizi seçiyoruz. Sonucuma ilerliyoruz arkadaşlar. Takımımız Ankaragücü. Neredeyse M K Ankaragücü. bin dokuz yüz on yılında kurulan M K Ankaragücü Kulübü'nde Merkezi Ankara Kulüp Müzesi'ne iki yerel kupa götürmüş. Vay be, Ankaragücü'nün kupası varmış. Ben bilmiyordum bak. Belki süper iki yerel kupa diyor. Yerel kupa ya Ziraat Türkiye Kupası galiba veya bilmiyorum. Eskiden çünkü bir sürü farklı kupalar vardı arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Kupası bilmem ne bilmem ne. iki nokta yedi transfer bütçemiz var. yedi nokta iki yüz kırk da şeyimiz var. Şimdi şu stadyum arkadaşlar yirmi iki bin kapasiteymiş. Tamam ya, bu olmasın ya. Böyle kapalı olsun biraz arkadaşlar. Ben böyle sevmiyorum. Bu da çok gölgeli. Bunu da sevmedim. Şöyle kapalı bir stat. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şöyle hoşumuza giden. Bak bu güzel, bu güzel. Estadio de la Artes. Bu güzel. Beğendim bunu. Bunu Eryaman Stadı yapıyoruz arkadaşlar hemen. Eryaman Stadı. Eryaman. Buradan Ankaralılar, Ankara'ya da selamlar arkadaşlar. Ankara'dan bizleri izleyenler varsa hepsine selam. Şimdi geri geliyoruz. Uygula ve çık diyoruz. Tamam, burayı hallettik. dört dakika, dört dakika. Dünya klası, avro, iş takım milli teklifleri falan filan her şey etkin arkadaşlar ve ilerliyoruz bakalım. Transfer önerileriniz varsa yazın. Zaten ben kadroya bir bakayım. Sizden isteyeceğim bölgeleri söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de ona göre adam yazın. Bakalım inşallah güzel bir seri olur.
Bakalım Ankaragücü'de neler yapacağız. Yani Şampiyonlar Ligi'ni çok zor almamız. Tabii hedef öncelik. Hedef öncelik bir ligi almamız lazım. En kötü iki yıl içinde ligi alıp üçüncü sezonda U E F A'yı almamız lazım. Yani üç yılda hem ligi hem U E F A'yı almamız lazım arkadaşlar. Şu B G'ye kaydedelim. Ee, Ankaragücü yazalım ya. Bir daha ben sonra yazmak istemiyorum. Unuturum, unuturum, unutkanım arkadaşlar. Zaten beni tanıyanlar bilir. Çok unutkan bir insanım. Şimdi Ankaragücü diyoruz. Burayı hallediyoruz. Burayı bir geçelim. Evet, davetlere git diyoruz tabii ki de. üç nokta sekiz yüzü seçiyoruz arkadaşlar. Şu kadroyu ben merak ediyorum açıkçası. Şu kadroyu bir bakalım arkadaşlar. Michalak. Sol açığımız yok yalnız. dört üç üç atak diyoruz arkadaşlar. Sağda Rodriguez, solda Lopyan ise David Orgil, Michalak on numaramız. Scarione çok olmaz abi bak. Bu adam otuz yedi, bu adam otuz üç, orta saha ı-ı, çok kötü. Fatih otuz iki mesela. Mok var otuz bir. Yani hepsi yaşlı bu. Bu orta sahaya bir çözüm bulacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Stoperlerde Kulisic yaşlı. Pazdan tamam, Pazdan güzel. Pinto bak, sol bekimiz sağlam. Sol bek sağlam. Sağ bek çok güzel. yirmi beş yaşında çok güzel. Kale Çelikay gelsin. Forvet Rivas Morgil Morgil. İl-, İlhan Parlak var sağ açıkta. Pardon, Orkan Çınar. Yani şimdilik bence Orkan dursun arkadaşlar. Yani Geri, e, Geri Rodriguez diyorum. Neydi bu adamın adı ya? Gerson Rodriguez. Bu elemanı da yedeklerden alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi şurayı bir ben overall'a göre düzüyorum arkadaşlar. Şunları bir overall'a göre bir ayarlayalım bakalım. Şimdi altmış sekiz sen de gel şöyle. altmış yedilik eleman sen gel şöyle. altmış beş, altmış beş, altmış yedi. Rodriguez'im sen de gel canım. Şöyle çok güzel. Çok güzel oldu. Sen de şöyle gel, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir kere bu takımın ben defans hattı fena değil abi. Şu stoper ve bekler yetmiş üstü. Stoperlerimiz yaşlı. Sol bek yaşlı da Pinto'ya ben güveniyorum. İleri üçlümüz iyi. Bence sağlam bir santrafor almamız şart. Orgil seksen dört koşuyormuş bu arada. Çok güzel. Sol açığımız iyi. Santrafor da oynuyor Lopben ise. Şimdi oyuncuları satacağız. İ-, İleri üçlüye yedek almamız lazım. Orta sahayı ben full değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Orta saha bence şu an takımın en zayıf bölgesi, bir de kale. Defans ve hücum yine fena değil ama orta saha ile kaleyi değiştirmek istiyorum açıkçası.
Siz de transfer önerilerinizi yazabilirsiniz. Şimdi video vizyonumuz ve beklentiniz ne diyor? Oyuncu maaşlarını haftalık on bir düşün. Okey. Alt sıralarda bitirmekten kaçın. Yani böyle en fazla on birinci on ikinci olun diyor. Çeyrek final kala hallederiz. üç Süper Lig sezonunda, aa, hocam bizim üç yılda ligi banko kazanmamız lazım. Şimdi bir sezonda forma satışlarından altı milyon kazan demiş. Tamam. Yetenek avcısı elimize ulaşmış arkadaşlar. Şöyle Gökhan'inleri geç. Şöyle genç elemanları bulmuş bana. Güzel. Tamam, geri gelelim. Yetenek avcısı memnun olmuş. Ben de memnun oldum koçum. Yetenek avcısını yöpet yönet diyoruz arkadaşlar. Yöpet ne abi ya? İşte ben cümle kuramamı sıkıntı. Abi ben kovdum mu adamı? Kafa... Abi ben adamı kovdum mal gibi ya. Yetenek avcısını yönet, konumunu değiştir. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir Norveç'e yollayayım. Bu eleman Norveç'te bana güzel elemanlar bulsun. Abi gitti beş yıldızlık adam ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Bizim ne kadar bonservis bedelimiz var? Yani beş milyon diyelim biz buna. Şöyle beş milyon euro diyelim arkadaşlar. Geri gelelim. Şöyle satacak oyuncularımıza bakalım. Şu Loppenis'e kiralık mı ona bakmak istiyorum. O çok önemli çünkü. Loppenis'e kiralık değil. Çok güzel. Loppenis'i iyi bir fiyata satabiliriz. Bence arkadaşlar Pinto'yu da satalım. yetmiş dört, otuz bir ama yaşlı. Bunun yerine genç bir tane çocuk buluruz, onu geliştiririz. Orkan'ı da satalım. Stoperleri ellemeyeceğim. Origi yedek forvetim olacak. Rivas'ı satacağım. Fatih sen, sen de gidebilirsin ya. Gerson Rodriguez. Aslında sağ açıkta Gerson'la Orkan'la idare edebiliriz diye düşünüyorum. Michalak da var. Michalak'ı satabiliriz. İlhan'ı da satalım. Forvet alacağız çünkü. Atilla Turan yedek sol bekimiz olabilir. Kalsın. Lukasik. Lukasik kiralıkmış. Ozokbo satacağız. Yedek sola çıkaracağız. Kaleci arkadaşlar. Kaleci önemli. Aydın'ı veya bir tane daha sonra çık. Ozokbo değil mi? Ozokbo, ikisinden birini kesin satmamız lazım. Mok var. Mok'u da satacağız. Frederick. Frederick kalsın. Abi ya veya yedeğe başka birini mi alsak? Oscar Scarione'yi de satmak istiyorum. Yani takımın yarısını değiştireceğiz arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Takım çok iyi bir takım değil. Şimdi biraz ilerleyelim bakalım. Yani transfer arkadaşlar. Transfer. Şimdi ilk hedefim benim kaleci. Yani kaleye kimi alabilirim diye düşünüyorum. Şu an aklıma kimse gelmiyor açıkçası. Ben bir Portekiz Ligi'ne gitmek istiyorum arkadaşlar. Liga Nos'a. Portekiz Ligi'ne bir gidelim. Şurayı bir kaleci yapalım. Tamam mı? Liga Nos'a bir gidelim. Genç, pardon. Şu yaşı ayarlamadık. Kusura bakmayın. Şimdi bunu da bir yirmi üç yapalım. on altı yirmi üç yaş, yaş arası. Diogo Costa. Bu eleman alınır.
Sonra Cuma. Gonçalves. Büyük pota şöyle. Luis Maximiliano. Biraz pahalı olabilir. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Muhammed Mubaye. Monteiro. Andre Moreira. Diogo Sousa. Bu eleman da fena değil diye düşünüyorum. Hislerim o yönde. Svilar. Bu Svilar, bu çocuğu alırsak güzel olur. Bir de Flütçül. Flüt flüt. Namı değer flüt. Şu flüte de bakacağım bir de. Flüt. Kokoreç vardı PES'te. Kokorin vardı, ona kokoreç diyorduk. Şimdi flütçül var. Omlin vardı, omlet diyorduk. Şimdi flütümüz var. Flütçül. Flütçül de olabilir. Ee, on numara, on numara bakalım arkadaşlar. on numara önemli bir mevki. Romario Baro'yu alabilirim ya on numaraysa. Eskiden on numaraydı çünkü FIFA yirmide. Güncellemeler geliyor arkadaşlar. Her ay, her hafta, bazen her hafta. Şöyle Cucunho, Lucas Fernandes. Lucas Fernandes büyük potansiyeli varmış. Arkadaşlar Portekiz Ligi'nde her zaman iyi oyuncu var. Lincoln. Lincoln çok önemli bir oyuncu, alabilirim. Lincoln. Dükkan yaz. Nuno Santos. Nuno Santos'a bakacağım. Kiralıkmış. Tamam, geri gelelim arkadaşlar. Ya, Portekiz Ligi gerçekten çok çok önemli bir lig. Bir de santrforlarımıza bakalım arkadaşlar. Santraforlara. Şöyle, çünkü santrfor çok önemli. Çok hızlı ve şutları iyi olan bir oyuncu almamız lazım. Abubakar'ı geç. Denilson. Cassiaria. Rui Fonte. Neville Cilas. Hang Wang Chen var arkadaşlar. Ona bakacağım. Bundan, bu şuralara bir bakalım. Zelius. Maeda. Maeda diye bir eleman var. Jackson Martinez. Abi bu adam hepsinden çok kraldı ya. Şu an ölmüş ama. Jackson Martinez. Jackson Martinez'i bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Pedro Mendes büyük potansiyeli varmış. İzlemeye alalım. yedeğe alabiliriz arkadaşlar belki. Sonra bakalım. Şu Richard Rodriguez yok. Abel Ruiz kiralıkmış. Hangi ara kiralık gitti ya? İşte Fabio Silva. Geleceğin yıldızı Fabio Silva arkadaşlar. on altı yaşında bir seksen beş. Abi telefoncum çalma canım ya. Çalma ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, özür diliyorum. Videoya girmeden önce telefonu sessiz almamız lazım. Şimdi Sporar. Ama yirmi beş yaşındasın ya. Gel geri, gel gel gel. Şu Hang Wang Chin. Güney Koreli abimize bakmak istiyorum arkadaşlar. Hang Wang Chin. Hang. Nasıl yazılıyordu o ya? Hang Wang Chin. Dur, Koreliydi galiba. Şu uyruğu bir Güney Kore yapalım chat. Evet, şu an kendimi yayında sandım arkadaşlar. Güney Kore, Güney.
Güney Kore. Aynen Güney Kore diyoruz. Santfor diyoruz. Yani yanlış hatırlamıyorsam Güney Koreliydi. Bakalım Hang Wang Chan. Hang Wang Chan bakalım. Yani Hang Huang Chichan'mış. Çok iyi salladım yalnız ya. Hwang Hee-chan. Bu elemana da bakacağım. Bir de bizim FIFA on yedideki kralımız Adalberto Peveranda. Abi sola çıkmış ya. Olsun, ben yine bakacağım. Bu adam, bu adam bir efsaneydi FIFA on yedide ya. Bir de Ademinson'a bakacağım. Ademilson canım. Buradan Onur abiye selamlar. Onur Online'a. Ademilson canım. Bu eleman da çok iyi. Güzel oyuncularımızı izliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz ilerleyelim. Zaten bölümü de bitireceğim kısa süre sonra. Bu ilk bölüm biraz kısa olsun. Maç yapmak istemiyorum açıkçası, o yüzden. Şimdi şu antrenmanlara bir gelelim. Altyapı da kurabiliriz arkadaşlar aslında ya. Altyapı. Abi geliştirecek adam yok ki. İki tane adam var koskoca takımda gelişebilecek. Michel Akborkan. Şimdilik bir şey yapmıyoruz. Şimdilik bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şu Midland maçına bir gelelim. İnşallah yeneriz bu Midland'ı. Bakalım. Çok önemli bizim için. Yani almamız lazım bu maçı. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi Ankaragücü. Yapma Ankaragücü ya. Yapma. Ama, ama Ankara gücüyle güzel günler göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Pinto ne diyor? Selam hocam, bana sormadan değerlendirme yapıyorum çocuklar. Değerlendirme yapıyorum. Merak etmeyin. Kulisic merhaba kardeşim. Gelecek için heyecanlıyım. Gelecek için heyecanlıyız. Çünkü gelecekte bu takımı çok iyi yerlere getirmemiz lazım. Ve Hang Wang Chichan'ı izlemişler galiba. Fatih için bir teklif. Abi on beş milyon teklif almış. bir nok bir milyon ne abi, adamın değeri bir altı yüz, oyun lütfen. bir üç yüzden bir yedi yüz arası lütfen oyun. Arkadaşlar Molde'yi yenin bari lütfen. Haydi. Buradan çıkarsak güzel para gelecek. Haydi çocuklar. sıfır sıfır. Son maç kimden? Rosenborg'la mı? Rosenborg İsveç takımı mı? Ve İs-, İsveç veya İsviçre, yani kuzeydeki bir takımın veya Avusturya'da olabilir. Pinto için teklif. Nunes galiba bu takım. Nunes evet, dört nokta üç beş dörde de çıkabilirler arkadaşlar. Vallahi çok çok iyi bir teklif. Gerçekten çok sağlam bir teklif. Yani Pinto'yu bu paraya satarsak çok güzel olur. İlhan'ı kesin satıyorum. Çok zorlamayacağım o yüzden. Şöyle ama bir elli ile bir elli ile dokuz yüz elli arasında şöyle bir yüz bin euro falan, elli altmış bin euro kârdır arkadaşlar. Yani bir kuruşun bile önemi çok büyük bu devirde. Rosenborg'u yenmemiz lazım. Pinto için Beşiktaş'tan dört buçuk milyon euro. Beşiktaş'a daha fazlaya satacağız çünkü bizim ligimizde abi. Direkt rakibimize veriyoruz. dört yedi yüz beş sekiz yüz ya Beşiktaş işine geliyorsa al. Rosenborg haydi çocuklar alırsınız. Haydi Lokmanitsa, haydi Orgil. Haydi çocuklar. bir sıfır yapmayın çocuklar ama ya. Ayıptır, günahtır ya. Arkadaşlar kadromuz gerçekten çok çok iyi değil. Gerçekte iyi olabilir ama oyunda iyi değil gerçekten. İlhan Parlak'ı da gönderiyoruz. Şu oyuncular bir izlensin arkadaşlar. Ondan sonra bölümü bitireceğim. Oyunculara bakalım. Fatih bir yedi yüz Feyenoord kabul etti. İşte bu ya. İnşallah gider. Giderse güzel olur. Zaten yedekte de beş milyon euromuz var. İşte Fırıtçı izlenmiş arkadaşlar. Pinto satışında anlaşma sağlanmış. Nunes beş nokta iki yüz bini kabul ediyor. Beşiktaş'ta beş nokta sekiz yüzü mü kabul edecek acaba bakalım. Fırıtçıl altmış altı overall. Tamam abi, Fırıtçıl'ı alabiliriz. Ka-, kalecimiz zaten altmış dokuz. Bu adam geldi mi altmış yedi altmış sekiz olur. Sezon sonra yetmiş beşi görebilir yani. Fatih gitti. İlhan gitti. Arkadaşlar Diogo Sousa'ya bakacağız, kaleci. Pinto Beşiktaş beş sekiz yüzü kabul etti. Çok güzel. Çok güzel. İnşallah Beşiktaş'a gider. Çünkü bize para lazım. Diogo Sousa. Fırıtçıl bence daha mantıklı. Çünkü daha genç. Bence arkadaşlar. Fırıtçıl daha mantıklı bence. Şimdi ne kadar bonservis bedelimiz oldu? sekiz milyon euro gibi bir rakam oluştu arkadaşlar. Hatta dokuz milyon, on milyon olur mu? on milyon maaş çok az kalıyor. Biz buna dokuz diyelim. Ya dokuz milyon euroya iyi transferler yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Gençleri de alacağız. Tabii genç oyuncular biraz pahalı oluyor gerçekteki gibi. Biraz bonservis sıkıntısı yaşayabiliriz ama sağlam oyuncular almak istiyoruz ve Pinto da gitti. Chat. Pinto da gitti. Ben gene kendimi yayında sandım. Evet. on üç milyon euro. Şunu biraz kısalım. on iki buçuk, on iki milyon diyelim. on iki milyon. on iki milyon euromuz var. Şimdi transfer merkezine geliyoruz arkadaşlar. İzlediğimiz oyuncular. Hank ve Çiçan gitmiş bak. Bu, bu çocuk çok iyiydi. Bunu göndermesek güzel olurdu. Pedro Mendes. Yavaşsın. Yavaş. Olmaz. Hızlı adam lazım bana. Lincoln. Lincoln'u on numaraya alabilirim Scaroni'nin yerine. Yeni katıldı diyor. Yapma. Adalberto Peneranda. Arkadaşlar bu, bu adam çok iyiydi eskiden de. Şu an o eski halinden eser yok yani. Svilar, Frutçul, Sosa, Arkadaşlar oyuncularımız bu şekilde. Sizin de transfer önerileriniz varsa yazın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.